Açıkçası biraz da kafalar karışık çünkü faiz artış politikasına geçtik. Yepyeni bir ekonomi yönetimi geldi. Sence biraz sakin mi kalmak lazım? Şans mı vermek lazım? Yoksa bu yaz döneminde her şeyin, sebzenin, meyvenin daha ucuz olması gerekirken bu fiyatlara yiyorsak eğer kış da sert mi gelecek?
Tabii şimdi ekonomi yönetimine mutlaka bir şans vermemiz lazım. Mehmet Şimşek başkanlığındaki ekonomi yönetimi, işte Merkez Bankası'na da Hafize Gaye Erkan atandı. Ee, Başkan yardımcıları değişti. Ee, Körfez'den ya da diğer ülkelerden e, yatırım e, yönünde e, ziyaretler ya da temaslar devam ediyor. Tabii ki yeni ekonomi yönetimine şans vereceğiz. Onların çalışmalarını yakından takip edeceğiz. Ancak bir yandan da atılan adımlara bakıyoruz. Mesela yıl sonu enflasyon tahmini yüzde elli sekize çıktı. Ancak e, faizlere bakıyoruz yüzde on yedi buçuk. E, dolayısıyla şimdi e, ikisi arasında bir uçurum var. Bir yandan e, döviz e, artışları hani şu anda yatay gitse de e, devam ediyor. Zaman zaman yükseliyor, altın yükseliyor, euro yükseliyor. Şimdi e, dolar yirmi yedi lira seviyesine dayanmış durumda. E, euro otuzlar civarında geziniyor. Baktığımız zaman dövizdeki artışların da yine enflasyona, maliyetlere bir e, artışı var. E, dolayısıyla biraz yumuşak geçiş şeklinde yapılıyor. E, baktığımız zaman kemer sıkma politikaları da uygulanıyor. E, bunların olumlu yansımalarını mutlaka göreceğiz. Ancak bir yandan da tabii e, bunlar yaşanırken e, geniş toplum kesimlerinin e, cebini de rahatlatmak gerekiyor. Şimdi bu yaşanan durumdan e, işçi, memur ya da emekli e, sorumlu değil. E, dolayısıyla acı ilacı sadece çalışan ya da emeklilerin e, e, içmemesi gerekiyor.
Neden biz içiyoruz diye soruyor tabii, haklı olarak.
E, bu açıdan tabii Mehmet Şimşek'in e, tasarruf genelgesi de oldukça önemli. Ha buna ne kadar uyuluyor? O da, o da ayrı bir tartışma konusu.
Bunu da tabii takip etmek lazım.
Ama
Bunu da takip etmek lazım.
takip etmek lazım. Buna sıkı bir biçimde uyulması lazım. Hani vatandaş kemerleri sıkarken e, devletin de kamunun da biraz kemerleri sıkması lazım. Bu arada da enflasyona karşı çalışanların, emeklilerin ezdirilmemesi lazım. Yine çok mesaj geliyor emeklilerden Seda. Vaktimiz var mı bilmiyorum ama bir iki mesaj belki okunabilir.
Çok kısa.
Yani mesela bir seyircimiz diyor ki e, en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira diyor.
Ben mi okuyayım? Sen oku.
Yani yüzde yirmi beşlik bir zam yapıldı. E, emeklilerin bir kısmı bundan yararlanamadı. Daha önceki zamdan da yedi bin beş yüz liranın üzerinde alanlar yararlanamamıştı. E, nereden bakarsan bak yüzde yirmi beşlik zam emeklileri mutlu etmedi, e, mutsuz etti, e, kırgınlığa neden oldu.
Evet, mutsuz et.
E, herkes diyor ki Ekim ayında meclis açılır açılmaz e, seyyanen zam yapılsın. Emekliler arasında ayrımı yapılmaksızın bir seyyanen zam yapılsın beklentisi var.
Yılbaşına kadar e, Cumhur yani şöyle Cumhur İttifakı içerisinde bir muhalefet var zaten.
Onu da buradan tekrarlamış olalım.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan yılbaşına kadar emeklinin e, dayanacak hali kalmadı dedi. O yüzden gözler Ekim'de. E, bir yandan da tabii yirmi otuz sene çalışıp da yedi bin beş yüz lira Devlet Bahçeli söyledi, Sayın Mustafa Destici de söyledi.
Devlet Bahçeli de söyledi.
Bunu da belirtelim. Cumhur İttifakı içerisinde de ilginç bir tablo var. O da dikkat çekiyor.